Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekumul-lezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevceha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Sadakallahul azim.
Evet. Muhterem abiler, değerli takipçiler, öyle diyelim. YouTube'dan da takip edenler var malumunuz. Orada daha çok var işin gerçeği. Tabii canlı olarak katılmak bazı insanlara zor geliyor. Makul olarak oradan takip ediyorlar. Bugün Allah'ın izni inayetiyle Nisa suresine başlayacağız. Nisa suresi Kur'an-ı Kerim'in dördüncü suresidir. yüz yetmiş altı ayet yukarıda söylüyor. Vahiye mi'etun ve sittun ve seb'une ayeten, yüz yetmiş altı ayet yetmiş altıncı sayfada başlıyor. Ayetlerinin bir kısmının Mekke'de indiği anlaşılıyor. Bir kısmı hicret esnasında indiği anlaşılıyor. Ama çoğunluk Medine e, zamanında inmiş medeni bir sure olduğu anlaşılıyor. Şunu söyleyeyim, e, genel olarak Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetler Mekke'de inmiş, hangileri Medine'de inmiş aklınızda bir bilgi olarak bulunsun. Ee, Kur'an-ı Kerim'in e, yaklaşık, tam net değil ama yaklaşık üçte ikisine yakın Mekke'de inmiş. Geri kalan Medine'de inmiş. Mekke'de inen ayetler, o, o günkü muhataplar daha çok Mekke'deki müşrikler olduğu için onların e, anlayışlarına, öyle diyelim, ve veya, veya o müşriklerin sorularına veya çıkarttıkları problemlere vesaireye göre e, inmiş. Medine'de esas münafıklar ve Yahudiler ilk muhatap oldukları için onların iddialarına cevap veya onların yaptığı problemlere yönelik cevaplar gelmiş. Ve de Medine hayatında Peygamber Efendimiz artık devletini kurduğu için devlete kural lazım. E, ahkam ayetleri, e, daha çok teferruatlı ahkam ayetleri, öyle diyeyim. Yoksa Mekke, Mekki ayetlerde de ahkam ayetleri var. Fakat teferruata ait hükümlerin e, çoğu Medine'de inmiş. Dolayısıyla da medeni surelerde e, daha çok ahkamla alakalı ayetleri görebiliyoruz. Bakara suresinde gördük mesela faizle alakalı şeyler geçti, alışverişle alakalı şeyler geçti, haccın farzlarıyla alakalı şeyler geçti vesaire. Hatırlarsınız oruç geçti mesela. Burada da bu surede de Nisa suresinde ahkamla alakalı meselelerle mesele baş, e, sure başlayacak. dört beş sayfa bu tarzda gidecek. Sonra işte hicret ve diğer münafıkların e, sergişte ettiği bazı konular vesaire falan, onlarla alakalı konular gelecek. Hazreti İsa'ya bir daha değinilecek. Diğer peygamberlere değinilecek. Evet, inşallah başlayalım. <clears throat> ee, Ya eyyühen nâsuttekû rabbekum. Kur'an-ı Kerim'de ey insanlar diye başlayan iki sure var. Birisi Hac suresi, birisi de Nisa suresi. Ee, Hac suresi, şey Nisa suresi Kur'an-ı Kerim'in e, dördüncü suresi. Hac suresi de Kur'an-ı Kerim'in yarısından sonraki dördüncü sure oluyor. İkisi de Ya eyyühen nas diye başlamış. Yani aynı Ya eyyühen nâsuttekû rabbekum e, aynı tarzda başlamış iki surede. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. Ki ellezî, ki yani o Rabbiniz ki şu ellezî halakakum sizi yarattı. Neden? Min nefsin vahidetin, bir nefisten yarattı hepinizi. Yani Hazreti Adem'den yarattı. Açık değil mi? Min nefsin vahidetin. Ve halaka minha zevceha, o nefisten de onun eşini, zevcini, karısını yarattı. Açık. Ve besse minhuma, o ikisinden. Şimdi burada aklınıza gelmesin. Yani bu biraz bilim adamlarını da ilgilendiren bir mesele. Şimdi burada hepinizi bir nefisten yarattı. Daha sonra da ikisinden yaydı. Yani aslında şunu söyleyeyim. Hazreti Adem'in sülbünde bütün insanların D N A'ları mevcuttu. Öyle diyeyim yani. D N A'ların kökleri mevcuttu. Bunu bilim adamlarının izah etmesi lazım. Ben tam net bilmediğim için şu an izah edemiyorum. Hazreti Havva yaratıldıktan sonra onlardan ve besse yaydı, çoğalttı. Minhuma o ikisinden ricalen kesiran ve nisae birçok kadın ve erkekler Cenab-ı Allah yaratmıştır. Yani gördüğünüz gibi kadın ve erkek aslında Cenab-ı Allah'ın kainata koyduğu sistemin bir görünümüdür yani. Bu dişilik ve de erlik, erkeklik e, ta atomlarda bile olduğu söyleniyor. İşte efendim bitkilerde var, hayvanlarda var. Efendime söyleyeyim başka varlıklarda var, cinlerde var biliyorsunuz. Dolayısıyla da sistem bu çift yaratmaya göre kurgulanmış. Birisinin diğerine bu açıdan bir üstünlüğü yok. İkisi de varlığın bir parçası, varlığın bir yönünü e, tutmuş. Önemli bir tabiri caizse eksiğini, gediğini kapatıyor. İkisi daha doğrusu bir araya gelince bir bütün oluşuyor. Öyle düşünmek lazım. Ayette bu apaçık söylüyor. Ee, şimdi burada وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا ee, Hazreti Adem'in Hazreti Adem'den eşini yarattı. Bununla alakalı hadis-i şerif var. Malum Hazreti Adem'in e, kaburga kemiğinden yaratıldığıyla alakalı hadis-i şerif var. Gerçi hadis hani bazı tenkitçilerin kriterlerine maruz kalmış ama yani esas burada e, yani Hazreti Havva validemizin Hazreti Adem'in kaburgasından yaratılması veya kaburga kemiğinden yaratılması veya o kaburga kemiğin içerisindeki e, D N A'dan yaratılması artık onu bilemiyoruz. Yani o kaburga kemiğinin ne özelliği var ki Bir insanı yaratacak her şey oradan alınabiliyor. Bu mucize yani. Birincisi bir mucizeydi ama şu an günümüzdeki bilim adamları buradan bir şeyler bulabilir ileride, bilemiyoruz. Belki de bulmuşlar, bilmiyoruz. Ee, Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki kadın e, erkeğin kaburgasından yaratılmıştır diyor. Dolayısıyla da o kaburga gibi, e, kaburga kemiği gibi bir eğriliği vardır diyor. Onu düzeltmeye kalkışırsanız e, kırarsınız diyor. Olduğu gibi bırakırsanız da öyle eğri kalır. Kadından istifade etmek istiyorsanız o eğriliğe göre istifade edeceksiniz. Yani hadisin aynen mealini okuyorum. Müslim'deki hadis bu. Ee, onu düzeltmeye kalkarsanız kırarsınız. Düzeltmesi yani e, kırmanız da onu boşamanızdır diyor. Bu kırmanız da boşamanızdır ifadesi ne yazık ki çok fazla bilinmiyor. Yani şöyle bir algılanıyor. Kadına, yani kadının fıtrat itibariyle bir yamukluk var diye algılanıyor. Ee, oradan da hani kadınları sürekli düzeltmemiz lazım erkekler olarak böyle bir vazife sanki verilmiş gibi bir algı oluşuyor. Şimdi hadis-i şerifi ben bu, bugün bir daha inceledim kendimce acizane. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada şunu vurguluyor. Yani kadınla erkeğin tabiatları, fıtratları yüzde yüz uyuşamaz. Yok böyle bir şey. Mutlaka ve mutlaka ikisinin tabiatı farklı olacak yani. Erkeğe göre kadının bazı eğrilikleri olacak. Kadına göre de erkeğin eğrilikleri olacak. Yani erkeklere orada bir şey söylüyor Peygamber Efendimiz. Diyor ki size göre uyumlu olmayan taraflarını düzeltmeye çalışırsanız kırarsınız onu. Bunu yapmayın anlamındadır aslında. Yoksa kadını sürekli baskı altında tut, sürekli düzeltmeye çalış, elin sürekli o kaburga kemiği üzerinde dursun şeklinde algılamak hadisi yanlış algılamak olur. Müslim'deki hadise dileyenler bakabilir. Orada açık açık diyor ki ve kesruha talakuha diyor. Onu kırmak, onu boşamaktır diyor. Yani kadından e, kadınla anlaşıp hayatınız boyunca beraber yaşayın, onu boşamayın anlamı var aslında o hadis-i şerifte. Neyse, bunu belki birçoklarınız ilk defa duydu. Bence önemli bir bilgi. Ee, Müslim'deki yerini size şuradan göstereyim ama neyse, dersten sonra vakit kalırsa göstereceğim inşallah. Öyle diyeyim. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ. Allah'tan korkun ki o Allah Celle Celaluhu tesâelûne bihi, birbirinizden bir şey isterken Allah'ı kullanıyorsunuz. Yani Allah için diyorsunuz.
Değil mi? Yani Allah Celle Celaluhu'yu gündelik işlerinizde, aranızdaki muhaverelerde, konuşmalarda Allah'ı tabiri caizse saydırarak, Allah'ı büyükleyerek siz iş yapıyorsunuz. Allah aşkına diyorsunuz, Allah rızası için diyorsunuz, birbirinize hatır anlamında sürekli Allah'ın adını kullanıyorsunuz. E bu şekilde bu kadar çok Allah'ı kullanıyorsunuz ama ondan da korkmuyorsunuz. Yani korkun. Vel erham vettekullaha vel erham, bir de rahimlerden korkun. Yani akrabalık bağlarından korkun. Yani sure, bak Nisa suresi hemen burada erham geldi. Rahim biliyorsunuz rahmet kökünden geliyor. Kadının rahmi de aynı kökten geliyor biliyorsunuz. Hemen burada Cenab-ı Allah surenin ismine ve muhtevasına uygun bir emir getirdi. Yani akrabalık ilişkilerine dikkat edin. Onları kırıp yok etmeye çalışmayın. Veyahut da canlı tutun. İnna Allah kâne aleykum rakiba. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu sizin üzerinizde gözetleyendir. Rakip, gözcü, gözetleyen demek rakip. Türkçedeki rakip kelimesi buradan gelmiştir. Ee, yani yarışmacı anlamında rakip. Yani diğer tarafı yanında kendisiyle yarışan insanı gözetleyen, yani buna rakip deniyor. Murakebe kelimesi de buradan geliyor. Murakip kelimesi de burada geliyor. Bizim Türkçemize geçmiş bunlar biliyorsunuz. Allah Celle Celaluhu üzerinizde sizi gözetleyendir. Yani her halinize nigahbandır. Evet. Ve âtul yetâme emvâlehum. Yetimlere mallarını verin. Ve lâ tetebeddelul habîse bit-tayyib. İyi olan, güzel, tayyip olanı çirkinle değişmeyin. Yani yetimlerin malını verirken malları neyse onun aynısını onlara iade edin. Benzer olup da pis olanı iyinin yerine vermeyin. Mesela diyelim yetimin diyelim bir tarlası var. O tarlayı sen aldın, kullandın, bir şey yaptın ama başka tarla verdin. O iyi tarla değil yani. Bunun gibi. Veyahut da mecazi anlam verebiliriz buraya. Yani o yetimlerin malını vermeyerek kötü bir alışveriş yapmayın. Yani iyiyi kötüyle değiş tokuş yapmayın bu şekilde. Hayırlı bir iş yapıyorsun. Yetime bakıyorsun ama malını çalıyorsun. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ اِلَى أَمْوَالِكُمْ. Mallarını, onların mallarını mallarınıza katarak yemeyin. İnnehu kâne hûben kebîrâ. Muhakkak ki bu büyük bir günahtır. Büyük bir vebaldir. Huben kebîrâ. Şimdi e, Eskiden yani Peygamber Efendimiz zamanında çokça oluyor. Tabii insanlar erken ölüyor. Erkekler erken ölüp veya savaşlarda ölünce arkada yetimler bırakıyorlardı. Dolayısıyla o, o dönemin kültürü gereği o yetimlere sahip çıkan kimdi? Erkeğin varsa babası veyahut da kardeşleri veyahut da kardeşleri de yoksa işte amca, amca oğulları, amca oğulları vesaire falan onlar yetimleri yanına alıyorlardı ve bakıyorlardı. E, tabii e, yetime baktıkları için de yetimin malını kendilerine bir hak olarak görüyorlardı. O gariban yetimler büyüyor ama malsız büyüyorlar. Babası diyelim ona çok bahçe bırakmış, at bırakmış, deve bırakmış, daha ne bırakmışsa o e, yetim şeyin e, vefat eden şahsın vasileri, şeyleri, e, mirasçıları onu şey yapmazlardı, yetimlere vermezlerdi. O yüzden Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimeyle bunu yasaklamış bulunuyor. Şimdi bu ayet-i kerime indikten sonra e, kimse yetimlerin malına dokunmaktan korktular. Yani ama yetimlere de e, sahip çıkmaktan korktular. Çünkü öyle veya böyle diyelim bir yetim var. Yetimin de tarlası var. Tarlaya bakmasan tarla hiçbir işe yaramıyor. Baksan, yesen e bu sefer e, Allah yasaklamış. Onların mallarını kendi mallarınıza katarak yemeyin demiş. Orada bir kesişme noktası var. İnsanlar korkuyor. Buna bir hani şey yapılması lazım. Ayar verilmesi lazım. Öyle gelecek ayetler bu ayarı bize anlatıyor. Yani yetim malıyla e, mecburen e, bakmak durumunda kaldığınızda nasıl bir muamele yapmanız gerekiyor? Nasıl e, ilgilenmeniz gerekiyor? Ayet-i kerime bunları anlatıyor. İnşallah. Ve in khiftum alla tuqsitu fil yetama. Eğer yetimler konusunda adaletli davranmamaktan korkarsanız fenkihu, nikahlayın. Ma tabe lekum minen nisai, kadınlardan hoşunuza giden, ma tabe tayyib olan, hoşunuza giden, razı olduğunuz kadınlardan nikahlayın. Mesna ikişer ve thulâse üçer ve ruba dörder olarak, yani ya iki ya üç ya dört, istediğiniz hangisi ise bu şekilde kadınları nikah yapabilirsiniz. Fe in khiftum alla ta'dilu, eğer aralarında adalet etmemekten korkarsanız fevahideten, bir kadın alın, Ev mâ meleket eymanukum veyahut da e, cariyeleriniz. Ma meleket eymanukum yani el, e, ellerinizin sahip olduğu, yemin sağ el demek. Onun çoğuludur eyman. Elinizin sahip olduğu şeyler yani cariyeler. Şimdi zâlike edne ellâ ta'ulu, bu e, haksızlık yapmamanız için ve haksızlığa düşmemeniz için en yakın olan, en uygun olandır. Şimdi bu ayet-i kerimeyi Hazreti Ayşe'ye soruyorlar. Diyorlar ki bu ayet-i kerimenin anlamı nedir? Nasıl? Hazreti Ayşe şöyle cevap veriyor. Ee, eskiden diyor bir yetime, kız yetim, e, kendisine bakan insan tarafından, e, mesela diyelim amcasının oğlu veyahut da yakın akrabası bir şekilde onun yanında kalıyor kızcağız. Malı var. Adam kızı başkasına vermiyor. Kendisi evleniyor. Ama kızı hoşuna gittiği için evlenmiyor. Malını yiyebilmek için e, onunla evleniyor. E başkasına verse mal gidecek. E, bu sefer de başkasına vermekten razı değil. Yani sadece bir göstermelik bir nikah yapıyor. Kızcağız onun karısı oluyor. Dolayısıyla da ne doğru dürüst bir özgürlüğü oluyor ne de efendime söyleyeyim gönlü razı oluyor. Bu şekilde yapıyorlardı ki o yetimlerin mallarını yesinler. Şimdi yukarıdaki ayet e, yasaklayınca bu sefer yetimler ortada kalıyor ve bu ayet iniyor. Bu ayet diyor ki eğer siz yetimlere bakma hususunda haksızlık yapmaktan korkarsanız, yani bakın size iki kadın veya üç kadın veya dört kadına kadar evlilik izni verdim. Yani o yetimlerden, yani yetimlere baktığınız için göreceğiniz zararı bu şekilde bir izin ile karşılamış olursunuz gibi Allah Celle Celaluhu tabiri caizse şöyle demiş oluyor. Bakın ben size çok güzel bir imkan verdim. Böyle güzel bir nimet veriyorum size. Dolayısıyla siz de hem yetimlere bakın hem de onlara zulmetmeyin. Hem iki kadın veya üç kadın veya dört kadınla evlenebilirsiniz. Hem de yetimlere bakabilirsiniz. Yani onların gönüllerini hoş etmek için ve de yetimlerin de hakkını gözetmek için Cenab-ı Allah burada erkeklerin birden çok kadınla evlenmesine izin vermiş. Şimdi burada ayet yetimlerle alakalı e, inmiş olsa bile ayetin iniş sebebi manasının umumi olmasını, genel olmasını engellemez. Dolayısıyla İslam dördüncü kadına kadar, yani dört tane aynı anda kadınla evlenmeyi caiz görmüştür. Evlenebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat Devamındaki ifade ve in khiftum alla ta'dilu, eğer adalet etmekten korkarsanız fevahideten, bir tane alın. Yani Cenab-ı Allah e, adaleti bir şart olarak koşmuş. Adalet gözetmemek, nasıl adalet gözetmemek nedir kadınlar arasında? Bu şudur. Mesela birisinin yanına hiç gitmezsin. Bu adaletsizlik olur. Birisine bir şey alırsın, diğerine almazsın. Bu adaletsizlik olur. Birisini efendime söyleyeyim daha çok maddi olarak desteklersin. Diğerini yapmazsın. Bu adaletsizlik olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşleri arasında her heresine bir gece tahsis etti. Sonra Cenab-ı Allah dedi ki ya Rabbi dedi, bu benim elimdeki taksim. Ben hani kendi dairem içerisindeki taksimi yaptım ama kalbimi sen benden daha iyi biliyorsun. Yani orası sen, senin elinde. Ondan dolayı beni muahaze etme. Yani olur mu olur ki eşlerimden birisini daha çok kalben severim. Bundan dolayı bana hesap sorma ya Rabbi diye Allah Celle Celaluhu'na dua etti biliyorsunuz. Şimdi bir başka ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah buyuruyor ki çok hırs gösterseniz bile وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ. Çok hırs gösterseniz bile kadınlar arasında tam adalet sağlayamazsınız. Yani aslında Cenab-ı Allah bizim çok kadınlarla evlenmemizi nedb etmiş değil, yani teşvik etmiş değil kesinlikle. Burada yetimlerin hakkı gözetilmekten, e, yetimlerin hakkı çiğnenmez, çiğnenmesin diye Allah Celle Celaluhu burada bir izin vermiş. Dolayısıyla da ekstra durumlar için Cenab-ı Allah'ın verdiği bir izindir yani. Ne gibi ekstra durumlar? Mesela olur ki insan, efendime söyleyeyim, eşi hasta olur mesela. Olamaz mı? Olabilir. Veyahut da adam uzun yıllar eşinden ayrı kalır. Mesela Ol, olamaz mı? Olabilir. Veyahut da e, diyelim o bulunduğu yerde mesela bir savaş oldu. Kadınların kocaları şehit oldu. Sırf onlara iyilik olsun diye onlarla iyi evlenebilir bir insan. Yani istisnai durumlarda Cenab-ı Allah buna izin vermiş ama teşvik etmemiş. Tabii bunu bir teşvik olarak algılayan insanlar, önümüz, özellikle günümüzdeki bazı Müslümanlar bunu çok abartmış bulunuyorlar. Yani sanki şöyle bir şey var. Yani yani iki kadın, üç kadın, dört kadınla evlenmediği zaman Müslümanlığı böyle bir eksikmiş gibi havasında hisseden bazıları var. Bu çok yanlış bir şey yani. Ee, ha, evlenirse biz ona bir şey demeyiz. Çünkü Cenab-ı Allah izin vermiş. Çünkü Allah izin vermiş. Biz ne diyeceğiz adama? Niye evleniyorsun? Biz ona bir şey diyemeyiz yani. O Allah'ın Allah'ın verdiği izin dairesinde yaparsa bir şey değil. Ama bunu sanki olması gereken bir gereklilikmiş gibi e, algılayıp insanlara da o şekilde anlatmak, bu yanlış bir şeydir. Bu doğru değildir yani. Ayetlerin manasına uygun değil.
Evet, bu meseleyi çok fazla anlatmış olduk. Ve âtun nisâe sadukâtihinne nihleten. Kadınlarla evlendiğiniz zaman onların mihirlerini gönlünüzden gele gele verin. Nihleten yani tam olarak gönlünüzden gele gele verin. Ne kadar mihir varsa. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Her evlenen kadın, kendisiyle nikah akdi yapılmış her kadın mutlaka bir mihir hak eder. Bu farzdır. Nikah yap, nikah akdi yapsanız ama ve lakin birleşme olmazsa, fiziki olarak bir araya gelme olmazsa bile bu mihrin yarısını alır. Mihir başlangıçta söylenmesi lazım. Söylenmese bile kadın o mihre hak etmiş olur. Dolayısıyla da en kötü ihtimal kadını boşayacağı zaman erkeğin o mihri ona vermesi lazım. Diyelim kadına mihrini söylemedi ve de öldü gitti. Bu takdirde ahirette o mihri alır. Ve mutlaka ve mutlaka kadına mihrini vermek lazım. Mihir ne kadardır? Bu değişir. Kadının e, güzelliğine göre, soyuna sopuna göre, eğitim durumuna göre, kabiliyetlerine göre tamam, bu değişir yani. Bazısı var ki işte adam on bin dolar verir. Bazısı verir ki elli dolar verir yani. Yani duruma göre değişir bu. Kişiye göre değişir. Verecek insana göre değişir. Bu takdirde ulema demişler ki mehri misil alır. Mehri misil nedir? Bir kızın evleneceği zaman kız kardeşi, ablası, efendime söyleyeyim teyzesi, kuzenleri veya kendi üniversite diyelim okumuşsa üniversitenin arkadaşları, yani bunun gibi bazı kriterler var. Onların ortalama aldığı mehri ne kadarsa o da ortalama o mehri hak eder demişler. Eğer isimlendirilmemişse, yani mehir baştan tespit edilmemişse, öyle diyeyim. Bu konuda ben e, ne yazık ki bazı arkadaşlarımızın e, çok gevşek olduğunu gördüm. E, uyarılarımızdan sonra eşlerine mihirlerini gidip söylediler. İnşallah vermişlerdir. Fe in tubne lekum an şey'in minhu nefsen, eğer o kadınlar kendileri kendi rızalarıyla size bir şeyi e, verirlerse, yani mehir borcunuz var ama kadın dedi ki ben yarısını almıyorum senden. Yani bağışladı or- orayı sana veya hepsini. Fekulu heni'en meri'e, onu afiyetle yiyin. Yani hiçbir problem yok. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللّٰهُ لَكُمْ قِيَامًا. Allah Celle Celaluhu'nun size kıyam olsun diye, yani sizi ayakta tutmak için yarattığı mallarınızı sefihlere, yani aklı olmayanlara vermeyin.
Yani mesela çocuğunuzdur, yetimdir, yanınızdadır, kardeşinizdir ama akli dengesi yerinde değildir. Parayı nasıl harcayacağını bilemez. Savurganlık yapar veyahut da kiminle ne ticaret yapacağını bilemez. Bu gibi kişilere malları teslim etmeyin. E ne yapacağız o zaman? وَرْزُقُوهُمْ ف۪يهَا, o mallardan onları rızıklandırın. وَكْسُوهُمْ, giydirin. وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا, ve onlara güzel sözler söyleyin. Gönüllerini hoş tutun. وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى اِذَا بَلَغُوا النِّكَاحِ. Yetimleri de nikah vaktine erişinceye kadar imtihan edin. Yani onlar rüşte ermiş mi, ermemiş mi, akli olarak yeterlilik sahipleri mi değil mi? Onları test edin. Fein anestum minhum rüşten, eğer onlarda rüşt olduğunu hissederseniz, fark ederseniz, fedfe'u ileyhim emvalehum, o yetimlere mallarını teslim edin. Ve la te'kuluha israfen ve bidaren en yekberu. Büyüyüp de malları elinizden alacaklar diye, israf edecekler diye o malları siz kendiniz yemeyin. Mallardan uzak durun yani. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ. Kim de gani, zengin ise istifaf etsin, yetimin malına hiç dokunmasın. وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ. Kim de fakir, parası yok ama yetime bakmak zorunda, o yetimin malından marufa göre, örfe göre uygun bir miktarda yiyebilir, istifade edebilir, bak, alabilir o mal. Çünkü fakir, kendisine ihtiyacı var. Üstüne bir de yetim bakıyor yani. فَاِذَا دَفَعْتُمْ اِلَيْهِمْ اَمْوَالَهُمْ, eğer onlara malı ver, verirseniz فَاَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ, bunun için de şahit tutun. Yani daha önce hatırlarsanız borç meselesinde de şahitler anlatılmıştı. Hatta yazın. وَكَفَى بِاللّٰهِ حَسِيبًا, muhakkak ki Allah hesabı gören idir veya hesap görücü olarak Allah yeter. Hasip, hesap görücü, Allah yeter. Yani bütün bunları çok hassas bir hesaplamayla yapın. Yarın bir gün Allah Celle Celaluhu o hesapları karşınıza çıkartacak. Mahcup olmayın. Evet. Vaktimiz bitmek üzere. Bugünlük burada kalsın inşallah. Selamun.